Nasipli kişi kimdir efendim? İnsanlar filan kişi çok nasipli derler. Evi var, arabası var, işi var, güzel bir eşi var. Makam sahibi evlatları var, güçlü insanlarla ilişkileri var. Bunların hepsi nasiptir elbette. Dünya nasiplerinden. Gerçek nasipli kişi ise Amener Rasulü diye bildiğimiz Bakara suresinin son iki ayetini gece yatmadan önce okuyanın ona yeteceğini bilen ve okuyan kimsedir. Nasipli kişi 3 defa İhlas suresini okumanın bir hatim sevabına denk olacağını bilen ve okumaya devam edendir. Nasipli kişi Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim zikrini günde 100 defa okuyanın günahları denizlerin köpüğü kadar bile olsa tamamının bağışlanacağını bilen ve bunu okuyan kimsedir. Nasipli kişi Ayetel Kürsi'yi her farz namazdan sonra okuyan ile cennet arasında sadece ölüm olduğunu bilen ve yine Ayetel Kürsi'yi yatmadan önce okuyan kimseyi de sabaha kadar koruyacağını ve ona şeytanın asla